Evet, diğer haberle devam edelim efendim. Sosyal medya fenomeni Rachel Araz'ın efendim estetiksiz fotoğrafı ortaya çıktı. Okul yıllığına aitti o fotoğraf karesi. Ve o fotoğraf ortaya çıkınca fanları Rachel'e eski bir videosunu hatırlattı. İzleyelim.
Soranlara botoksum bile yok dedi.
Daha botoks bile yaptırmadım.
Yıllar önceki estetiksiz fotoğrafı ortaya çıktı. Sosyal medya fenomeni Rachel Araz bu fotoğraftan sonra ne açıklama yapacak?
Estetik olarak görüyor olmanızı da çok şaşkınım.
YouTube'da 175 bin, Instagram'da 800 binin üzerinde takipçisi bulunan sosyal medya fenomeni Rachel Araz'ın ortaya çıkan okul yıllarına ait fotoğrafı çok konuşuldu. Fotoğrafın bu kadar konuşulmasının asıl sebebi ise bir videoda Rachel Araz'ın yüzünde estetik bulunmadığını söylemesiydi. Çünkü fotoğrafa bakıldığında büyük bir farklılık göze çarpıyordu.
Yüzünüzdeki müdahaleleri merak ediyorum. Burnunuz estetik mi? Burnum estetik değil. Çok teşekkür ederim. Hani o kadar çok burnun estetik mi sorusu gelmiş ki estetik olarak görüyor olmanızı da çok şaşkınım. Yani senelerdir zaten bu geliyor. Daha botoks bile yaptırmadım. Ama bu yaptırmayacağım anlamına tabii ki gelmiyor. Yanlış anlaşılmalar olmasın. Estetiğe hiç karşı değilim ama henüz zaten ne fırsatım oldu, peş peşe hamileydim vesaire. Hani ne fırsatım oldu, ne herhangi bir ilgim oldu henüz. Ama 5 seneye bu konuyu tekrar konuşalım.
Siz ne dersiniz? Sizce estetik var mı, yok mu?
Rachel Araz çok güzel bir kadın. Yani ağzı, dudakları, gözleri, bakışı, fotoğraf vermeyi de çok ustaca biliyor ve kullanıyor. Ama bu fotoğraflar ortaya çıktıktan sonra ya da öncesinde yaptığı yüzümde hiç estetik yok açıklaması da artık inandırıcı gelmiyor <laughs> yani.
Raşel'e
Özellikle burun ve dudaklar bariz, alt dudak değil de üst dudak.
benim bir tahtaya kalkmam gerekiyor.
Evet, hoca.
İstiyorsan sen de gelebilirsin tahtaya benimle beraber.
İyi hadi geleyim.
Hadi gel. Sopayı aldım. Şimdi belli ki Rachel'i bir okul arkadaşı patlatmış gibimize geliyor.
<laughs> Sopamız nerede?
Çünkü bu fotoğraf bir okul yıllığına ait. Altta da ismi yazıyordu. Rachela Fulden değil mi?
Evet, full'den.
Fulden'di. İkinci ismi Fulden'di. Belli ki Rachel'in hızlı yükselişi, bu kadar popülaritesi bir eski arkadaşı rahatsız etmiş olacak ki fotoğrafı hızla servis etti.
Öyle yapıyorlar genelde.
Sosyal medyada yaydı. Bu kimin başına gelmişti daha önce? 2018 Türkiye Güzeli Şevval Şahin'in başına gelmişti.
Şevval Şahin'in başına gelmişti. Yıllıktan alıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki tabii Rachel Araz şu an sosyal medyada çok kazanıyor, çok havalı. Bütün büyük markaların davetlerinin ilk baş listesinde bir gıcık olmuştur. Bu fotoğrafı çıkarmıştır.
Şevval Şahin de birinci olduğu an, kraliçe tacını taktığı an hemen sosyal medyada estetiksiz fotoğrafları servis edilmiş ve kızın mutluluğu yarım kalmıştı.
Ay evet. Evet, evet.
Rachel acaba yıllığından bu fotoğraflar servis edilince ne hissetti? Bize direkt mesaj da atabilir, kendisi bizi de arayabilir ama şu var ki o benim yüzümde estetik yok diyor. Peki soralım.
Burunda estetik yok mu? Bu dudaklar, üst dudak özellikle kalınlaşmamış mı?
Üst dudakta var.
Tamam, göz kısmında falan hiçbir şey yok.
Kaşlar da değişebilir.
Kaşta değişebilir.
İnsanın yüz kemikleri de 20'li yaşlarda ve 40'lı yaşlarda daha farklı olabiliyor. Oturuyor herkesinki ama üst dudak ve burunda bariz var yani.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Gülşen sen hatırlıyorsun değil mi?
Gözler
Bu fotoğraf benim 17 yaşımda bir fotoğrafım var ya, aynısı.
aynısı. Doğru.
Ama sonuç Rachel daha güzel tabii.
Hayır canım, sen de çok güzelsin.
<laughs> Ama aynısı, vallahi çıkarırım fotoğrafı.
Kendine haksızlık etme. Peki bir şey söyleyeceğim. Gözler de böyle bir ceylan göz, badem göz kıvamında değil mi? Bak burada daha farklı gözleri.
Daha farklı.
Hadi makyaj da yaptı diyelim ama burunda şurada çok hafif bir dolgunluğu var.
Burun var.
Onu hani diyorlar ya genelde ben ameliyat olmadım, neştersiz müdahale yaptırdım. O neştersiz müdahale ne oluyor? Şurada bir kemiğiniz oluyor işte.
Gene de neşteri atıyor.
Onu dolguyla falan doldurup böyle düzeltebiliyorlar.
Törpülüyor. Ha, ama bu dolguluk değil.
Burada belli ki bir müdahale var.
Yok yok, bunda var. Bir de alt dudak tamam hiç ellenmemiş ama üst dudakta da bir şey var.
Üst dudakta da bir müdahale gözüküyor.
Ama çok bariz ve aşikar olan burun. Bir de burun öyle bir şey ki burunu değiştirmenle yüz hattın da değişiyor.
Evet.
Burun çok belirgin bir şey yani.
Her şey değişiyor.
Ha, şey hatırlıyor musun? Hilal Altınbilek'e arkadaşlarımız sordu. Estetikli misiniz diye. O da dedi ki önce hayır dedi. Sonra bir burnumu yaptırdım. Yüzümün ortasında bir şey yaptırdığım için bütün yüzüm <laughs> değişti dedi.
Evet, doğru.
Halbuki şakak, yanak bir sürü bir şey vardı. Bir burunla da olmuyor da burun ifadeyi değiştiriyor.
Ama ne yapacaksın? Her zaman dürüst olacaksın. Estetiğini saklamayacaksın ki başkaları o boşluktan hemen senin yumuşak karnına çalışmasın. Ayrıca da Rachel burnum estetik falan dese ne yapacağız?
Bir de eğlenceli bir şey ya.
Biz onu daha mı az beğeneceğiz ha?
Zaten burnu
Değişecek mi fikrimiz? Her haliyle güzel, çok güzel bir kadın.
evet. Bir de şöyle bir şey, burnu estetik olmayan, dudağı estetik olmayan artık o kadar az kişi kaldı ki.
Biz kaldık.
Ha, benim burnumda var ama dudakta yok.
Hele ben tek çizgi.
Dudak çizgi ikimizin de.
Ve baskılara rağmen, bazen seyircilerden gelen yorumlara rağmen, estetik doktorlarının isteğine rağmen dokundurtmuyoruz. Şimdilik böyle gidiyor.
Yok. İnce dudaklı olmak çünkü artık değişik bir şey olduğu için değişik kalmak <laughs> istiyoruz.